Hi, welcome to Brawl Talk. Arkadaşlar bugün Brawl Talk çekiyoruz.
Falan.
Brawl Talk işte. Roblox'ta Brawl Talk.
Ne?
Tamam arkadaşlar, bugün Roblox Bee Swarm Simulator'da 30. yere gidiyoruz. Uç bakalım.
Uy.
Ege ekran açtı Discord'da. Hadi bakalım. Ege, Onet'le konuşmak nasıl bir duygu olacak senin için?
O ne? <laughs>
Onet oyunun yapımcısı. Bak orada.
Ne? Selam reis. Nasılsın?
Çaktırma, görev veriyor.
Wow, you might end up at the top in the mountain. That was a lot faster and...
Ne diyor burada?
Heh. Çok hızlı ve expert bilmiyorum işte. Çok hızlısın ve diyor. So fast that I haven't ever finished getting the place ready. Hızlı olduğun için sonu ayarlayamadım falan.
Ege chat'i kapar mısın?
Tabii. Neyse geç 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 geç. Uğraşamam. Bir şeyler veriyor da.
Görev verdi. Büyük ihtimal görevlere bak.
Star Journey.
Görevlere bak.
Bismillah. Kör olayım.
Ege 1 Robux verseler ben zor yapardım. Ege o kadar değil.
Burada var mı? Burada işimiz yok. Diğer taraflara gidiyoruz.
Ege 30 o kadar değil. 30'un şeyleri var da.
Tamam, ilk bu görevleri yapalım.
Hayır yapma Ege.
Wee.
Görevler 1 milyar yılımızı alır.
O tam görevleri yaptı. O zaman 1 milyar yıl sonra şey yaparız. Adam ne yapmış lan buraya? Kaç kaç.
Ege video bir yıl olur. Yapma, video bir yıl olur.
Tamam. Wee.
Oyunun sesi çok güzel değil mi?
Bilmiyorum. Belki çok güzel. Ho ho ho.
Ben.
Kaç tane görev verecek?
Dur ben arılarıma bak. Ege o görevleri bitirmen lazım ilk önce.
Lan.
Ya bastın Ege, onlar çok önemli.
Neyse bir taneden bir şey olmaz. E o zaman daha ne kaldı? Bir şey olmuyor. Dur şunlara bir bakalım.
Ege sen körsün. Başka bir de parkur var.
Dur bu ne? Tıklayayım. O.
Boost Market diyor. Oku sen. Ben göremiyorum.
D kaç? 9 9 kat trilyon milyon honey istiyor. O yüzden olmaz.
Altın. Her şey vardır. Bak parkur gördün mü?
O altta ayı var. Ayının pipisinde Royal Bee var.
Bence o boss.
Royal Bee var. Fark ettin mi?
Bak Ege bak sağda şey gördün mü? Parkur var. He tamam.
Bunu basamıyoruz ama nasıl yapacağız?
Ya deneyelim mi? Deneyelim onu. Deneyelim. Benim için de.
<laughs> Oo, buraya gidebiliyormuşuz. Oo, Diamond Egg. Öldüm.
Ne? He, evet, Diamond Egg oradan alıyordu.
Royal Gel sanmıştım. Diamond Egg açıyorum.
Tamam Ege, Ege dur bakacağım ben de.
Hazır mısın?
Neredesin? Yok, senin yerin gözükmüyor. He tamam.
Ha, bu deneme.
Lan burası deneme vapuru. Yer almamışsın.
Affedersin. Affedersin.
Dur Ege, Ege bak bütün büyülere bas. Rare olana, rare olana.
Rare olan hangisi?
Rare olanın üstüne bas.
Blue Epic'e basayım mı? Rare var mı?
Neyse Blue Epic'e bas.
Blue Rare.
Yoktur. Hayır alan yemeyeceğim. Bas. Hangisi Ege? Dur basmadan önce hangisi?
Şu 4 levellik bak. En üstte 4 levellik.
Tamam. Hadi bas. Oo, hadi Mythic. Yorumlara Mythic yazıyoruz.
Oo! Mythic, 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 Mythic.
Mythic.
Oo ya, Red Legendary. İyi mi?
Legendary iyi. Legendary Legendary.
Ama Red Legendary.
Mythic iyi. Legendary ile aynı değer ya da daha yüksek, bilmiyorum.
Azıcık şeye basalım abi, dur. Şey, Rare'ları bulayım ben be.
Ben 7-24 Royal Jelly kasıyorum, harcayan da bu çocuk.
Epic, Blue Epic.
Arkadaşlar çaktırmayın, dün akşam 50 tane harcadım.
Eyvah sana. Blue Epic abi, Rare kalmamış ki.
Rare'lerin hepsine bastık mı biz?
Ne bileyim oğlum, Epic var hep. Epic, Epic, Epic hepsi.
Oha.
Blue Epic, Epic, Red Epic. Blue Event.
Ege özel. Blue Event'ı basma. Blue Event çok özel.
Tamam o zaman ben videoyu kapatıyorum. Hadi sen bitir.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Welcome to Brawl Talk değil. Hadi bye bye. Welcome to Brawl Talk.
<laughs> Bye bye.
Dıbı dıbı dı, dıbı.